Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel ve lezzetli bir tarif vermek istiyorum. İster fırında, isterseniz ızgarada yani mangalda yapabilirsiniz. Ben airfryer'da yapmak istiyorum. Tarifimizin bütün lezzeti avcarında diyelim. Size bütün aşamalarıyla anlatacağım. Şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Bütün detayları videomuzu sonuna kadar izlediğinizde göreceksiniz. Tarifimizi her detayıyla anlattım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir tatlı kaşığı salçamız var. Bütün malzemelerimiz burada. Salçamızı şöyle tabağımızın içerisine alıyoruz. Evet, şöyle alalım. Bir buçuk yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu da boşaltalım. Yarım limonu bir miktar sıkıyorum. Tamamını sıkmanıza gerek yok. Limonu sıkma e, sebebimiz tavuğa hem lezzet veriyor hem de e, o tavuktaki sası kokusunu alıyor. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kekiğimizi ilave ettik. Şimdi kimyon, bir çay kaşığı kimyon ilavesini ekledik. Bir çay kaşığı karabiber. Baharatlarımızın hepsini e, ilave ettikten sonra içerisine iki üç diş sarımsak e, ezilmiş halde bırakıyoruz. Ben daha önceden e, buzdolabında derin dondurucuya kaldırdığım sarımsağımızı ilave ettim. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekledik. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştıralım. Evet, sarımsağımız biraz buzlu olduğu için erimesini bekliyoruz. İyice karıştırdık. Karıştırdıktan sonra sosumuzu bir kenara alıyoruz. Evet, bir kilogram e, tavuk e, ızgara kanatımız var. Siz isterseniz e, but da yapabilirsiniz, açma butlarla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı size göstermek istiyorum. Şimdi sosumuzun ilavesini yapacağız ve iyice karıştıracağız. Vaktiniz varsa bir saat veya kırk dakika kadar buzdolabında bekletebilirsiniz. Gerçekten daha da lezzetli oluyor. Eğer vaktiniz de yoksa hemen yine fırına veya ızgara olarak e, ya da benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sosumuzu ekledik ve iyice karıştırıyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde tabağın içinde bütün avcarını yediriyoruz.
Evet, tarifimizi buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Beni kimler nereden izliyor? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha birçok tariflerime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi iyice avcarını yedirdik ve şimdi ben üzerini streç filmle kapattıktan sonra yaklaşık e, bir saat kadar dolapta beklettim. Vaktiniz yoksa dediğim gibi hemen yapabilirsiniz. Beklediğinde daha da lezzetlenecek. Bu şekilde streç filmle kapattık ve şimdi dolaba kaldırıyoruz. Evet, şimdi bir saatin sonunda yemeğimizi pişirme aşamasına geçeceğiz. Üzerindeki streç filmi kaldırıyoruz. Airfryer'ımızı ayarlıyoruz. Ben yaklaşık otuz dakikaya ayarladım. iki yüz dereceye ayarladım ayarını, sıcaklığını. Şimdi yerleştirelim. Sık sık yerleştirebilirsiniz. Ben ilk etapta e, sade bunu pişirdim. Daha sonra içerisine kalan kısımlarıyla da kanatlarla birlikte de patates ve soğan pişirdim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yanına ekstradan patates ve soğan ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sık sık dizdim. Piştiğinde biraz daha yeri açılacak. O yüzden sık olduğunu zannetmeyin. Şimdi güzelce diziyorum. Evet, şöyle iyice yerleştirelim. Dediğim gibi gerçekten ızgara tadında, mangal tadında bir lezzet. Sizler de bu şekilde ister mangalda isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Şimdi pişirme zamanına geçiyoruz. Şöyle takalım. Yerine oturtturalım. Ayarımız zaten tam. Evet. Pişmeye hazır. Yaklaşık on beş dakika kadar sonra ben şöyle bir ters düz ediyorum. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz ama ben biraz daha iyi pişsin diye ters düz ediyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi şimdiden mis gibi kokular geliyor. Çok lezzetli de gözüküyor.
Evet, şöyle. Evet, zamanımız doldu ve yemeğimiz pişti. Şöyle göstereyim. Gerçekten mükemmel bir lezzet oldu. Şimdi tabağımıza alalım. Diğer kalanları yerleştireceğim. Bu şekilde sunumumuza geçelim. Nar gibi kızarmış. Izgara tadında tavuk kanatlarımız. Evet, şimdi servisini yapalım. Tabii ki arkada sabırsızlıkla bekleyen minnoşum var. O yüzden belki son aşamasını düzgün çekemeyebilirim. Evet, yemeğimiz hazır. Yanına pirinç pilavı ve salata yaptım. Ayranla çok lezzetli oldu. Bize şimdiden afiyet olsun.
Oh, ne güzel kokuyor.
Almila'nın sabırsızlığını da görüyorsunuz. Hoşça kalın.